Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben psikiyatrist doktor Anna Erdoğan ve bugün hepinizi İzmir'e misafir olarak davet ediyorum. Biz şimdi arkadaşımla yaşam koçu Sezin Hanım'la ikinci bölümü çekiyoruz. Burada fuardayız. Aynen öyle doğal ortam istedik. Artık hep ofis olmasın istedik. Ve geçen videoda bu ikinci bölüm biz psikolojik travmaları konuştuk. Sezin Hanım neden insan geçmişte psikolojik travma yaşıyor, sebepler neler diye bana sordu. Ve geçen videoda biz nerede kaldık?
En son ameliyatlarda kalmıştık. Çok merak ediyorum.
Ameliyatlarda kaldık. Evet.
Kişi size geldi, travma tespitleri yapıldı.
Tamam.
Sonrasında bir sürecin içerisine giriyor. Tıpkı normal sağlık süreçlerinde olduğu gibi.
Evet. Evet.
Ve bir takım ameliyatlar yapılıyor. O ameliyatların sonunda düşüyor, kalkıyor, dibe vuruyor, en yukarıya çıkıyor.
Ameliyat, evet. Neler oluyor? Değil mi?
Neler yaşıyor?
Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar, eğer siz birinci bölümü izlemediniz mutlaka izleyiniz. Burada sizi paylaşıyorum. Çok kısa bir toparlayayım. Her insan geçmişte, çocukluk zamanında yahut da gençlik zamanında olumsuz bazı olayları yaşadı. Tamam mı? Ve eğer bir insan, önce psikolojik travma ne demek ben bir toparlayayım burada.
Evet.
Eğer kişi, biz hepimiz olumsuz bir olayları yaşadık, değil mi?
Evet.
Ama eğer bu olumsuz olay sürekli tekrarlıyorsa, değil mi? Mesela ailemizde anne baba tartıştı bir iki kere yahut da yılda bir iki kere, değil mi? Çocuk buna üzülüyor, tamam mı? Ama travmatik etki yaratmıyor. Neden? Çünkü süreklilik burada yok. Bizim beynimiz bağırsaklarımıza benziyor. Tamam mı? Nasıl bağırsak gıdayı sindiriyor ve dışkı olarak çıkartıyor, aynı şekilde sinir sistemi. Eğer olumsuz herhangi bir olay biz yaşıyorsak, bizim sinir sistemimiz onu bir şekilde sindiriyor ve atıyor. Ama her gün yahut da sürekli, yani diyelim ki anne baba her hafta sonu babası alkol içiyor, sarhoşken eve dönüyor ve evde şiddet oluyor, sorun oluyor, bağırma, çağırma, değil mi? Ve çocuk bunu sürekli yaşıyor. O zaman ne oluyor? Bu olumsuz olayları sinir sistem sindiremiyor.
Bu sadece hani çok çok şey düşünüyorum. Hani alkol kullanan, işte sürekli şiddet gören bir ailenin dışında, normal günlük olan akışında da, normal ailelerde, daha böyle şiddeti düşük ailelerde de sözlü şiddetle yaşanılan şeyler de aynı etkiyi yaratıyor mu çocuklarda?
Tamam, tamam. Şöyle size şiddet şöyle düşünmek lazım. Aşağılama da bir şiddet, değil mi? Çocuklar sonuçta Birbirlerine karşı çok acımasız oluyorlar okullarda.
Evet.
Bunu siz çok iyi biliyorsunuz, değil mi?
Evet, evet, evet.
Dışlıyorlar. Mesela herhangi bir fiziksel bir eksiklik oluyor, ya gözlük takıyor yahut da kilolu çocuk oluyor.
Kilosu.
Hemen onu isim takıyorlar, dışlıyorlar, aşağılıyorlar, değil mi?
Evet, evet.
Ve çocuk onu sürekli yaşıyorsa bu da bir travma, değil mi? Yahut öğretmen bu çocuğu sevmiyorsa ve sınıf ortasında birkaç kere eleştiriyorsa, aşağılıyorsa bu da bir travma, değil mi?
Hepsi aslında birikiyor hayatımızın içerisinde.
Tabii ki, aynen öyle.
Gerçi günlük hayatımızın içerisinde yaşadığımız her şey aslında belli bir süre sonra tetiklenmeye devam ettikçe bizim travmamız olarak yerleşiyor.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Doğru değil mi?
Olumsuz olaylar sürekli oluyorsa o zaman sinir sistem bunu sindiremiyor ve bizim beynimizde kayıt olarak o geçiyor. Artık o travma. Bu travma sonra diyelim ki burada bir yerde bu travma duruyor. Bilgisayar gibi düşününüz bizim beynimiz. Ve masa üstü var günlük hayatta, değil mi? Ve dosyalar var.
Evet.
Ve bu travma benim burada arkada dosyada saklı duruyor.
Sürekli açık.
Açık, tamam mı? Ama o duruyor. Herhangi günlük hayatta diyelim ki ne olsun? Diyelim ki çocukken ben şişmandım ve arkadaşlar beni dışlıyorlardı ve aşağılıyorlardı. Değil mi? Ben artık büyüdüm, 40 yaşa geldim, 50 yaşa geldim, değil mi? Artık zayıfladım, kimse beni aşağılamıyor ama bu travma burada duruyor. Tamam mı? Ve ne zaman o travma devreye giriyor ve beni yıkıyor? Eğer eşim yahut da arkadaşım yahut da sevdiğim bir kişi kilo ile ilgili, görüntüyle ilgili ya dalga geçiyor ya şaka yapıyor. Anlatabiliyor muyum? O zaman
Zayıflamış olsam bile oradaki o dosya beni etkiliyor.
aynen öyle. Sen beni kilo ile ilgili bir şey söylediğin zaman da, anlatabiliyor muyum? Bu bir trigger gibi, tamam mı? Pandora kutu bir açılıyor ve travma beni etkiliyor. Ben komplekse giriyorum. Ya alınıyorum, kırılıyorum. Biz hepimiz bunu evlilikte yaşamıyoruz.
Yaşıyoruz, evet.
Aynen öyle.
Evet.
Tabii ki. En çok kadınlar nerede eşlere kırılıyorlar? Vay iltifat etmedin.
Fiziksel, evet.
Vay bana güzel söz yapmadın.
İlgilenmedin.
Vay benimle ilgilenmedin. Değil mi? Bu kadar talepkar oluyorlar.
Aynen.
Ve bu kadar alıngan oluyorlar. Neden benim doğum günümü de unuttun? Çiçek de getirmedin, değil mi? Tabii ki bunları yapmak lazım ama tabii ki ama hangi kadın bu konuda çok takıyor?
Bana canım demedin, aşkım demedin.
Eğer çocukluk zamanında ilgiyle, iltifatla ve övgüyle travma olduysa ya da çok eksiklik yaşadıysa.
Birazcık da onaylanma problemi var değil mi? Yani takdir edilmek ve onaylanmakla ilgili en büyük ihtiyaçlardan bir tanesinin o olduğunu görüyorum aslında yaptığım çalışmalarda da.
Mutlaka. Aynen öyle. Aynen öyle.
Hani sevgi duymak, duyulması, bununla birlikte işte rutin ihtiyaçlarımız.
Bak bu da sevgi istiyor.
Hoş geldi.
<laughs> Bu da sevgi istiyor.
<laughs>
<laughs> Evet.
Ama en çok insanların ihtiyacı olan şey takdir edilmek ve onaylanmak ama öncelikli olarak kendimi takdir etmeyi ve onaylamayı öğrenmem gerekiyor. Bunun için de o travmalardan kurtulmam mı gerekiyor?
Şimdi sevgili arkadaşlar, nasıl bizim vücudumuz için, değil mi? Hayatta kalabilmek için yemek yemek lazım, değil mi? Vücudumuzda. Yemeksiz olmuyor, değil mi? Ruhumuz için, sinir sistemi için gıda sevgidir sevgili arkadaşlar. Yani onun için bak kedi bile <laughs> sevgi istiyor, şefkat istiyor. Tamam mı? Aynı şekilde insan. Biz hepimiz sevilmek istiyoruz ve kabul görmek istiyoruz. Tamam mı? Kim eleştirirse kimse sevmez, değil mi? Ama herkes şefkat, ilgi, değil mi? Ve övgü seviyor. Bu normal. Ancak şu çok önemli. Var insan sever ama var insan takdire yahut da övgüye muhtaç derecesine bağımlı sevgili arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Eğer günlük hayatta eleştiri gördüyse inanılmaz etkileniyor ve alınıyor, kişisel algılıyor, sevgisizlik olarak algılıyor, övgü görüyorsa hemen kendisini kaptırıyor ve bunu sevgi olarak algılıyor. O yüzden bizim önce kendimizi kabul etmek lazım, kendimizi takdir etmeyi öğrenmek lazım. Tamam mı? Eğer kendimizi eleştiriyorsak yapıcı eleştirmek lazım, yıkıcı değil. Tamam mı? Kendimizi geliştirmek amacıyla kendimizi eleştirmek lazım. Değil mi? Ve kendimizi takdir etmek lazım. Eğer biz bu ruhsal gıda kendimizi veriyorsak o zaman birbirimize, eşlerimize muhtaç olmuyoruz. Takdir ettiyse teşekkür ederim, etmediyse de takmadım.
Etmediyse kendim bilirim. <laughs>
<laughs> Yani tamam. O zaman ilişki çok daha sağlıklı oluyor. Öyle değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Tabii ki.
Ben
Çok talepkar o zaman insan olmuyor.
çok talepkar olmuyor, beklenti içerisine girmiyor.
Tabii ki.
Çünkü beklenti içerisine girmek daha çok mutsuzluğu ardından getiriyor.
Aynen öyle. Tabii ki. Tabii ki.
Şimdi o dosya açık kalıyor dedik. Ameliyatları konuşuyorduk ya.
Evet, ameliyatlar konuşuyor.
Dosyalar açık kalıyor. O dosyalar tetikleyici etki gösteriyor. Sonrasında o dosyaları nasıl kapatacağız?
Nasıl kapatacağız? Şimdi sevgili arkadaşlar, bir kere dosyasız insan yok, kabul etmek lazım.
Hepimizde dosyalar <laughs> çalışıyor.
<laughs> Aynen öyle. Hepimizde mutlaka ve mutlaka geçmişiyle ilgili dosyalarımız var. Travmasız kişi yok. Önce bir kabul etmek lazım ve bunu bir trajedi olarak algılamamak lazım. Tamam mı? Ama o dosyalarla ilgilenmek lazım. Ne demek o? Eğer siz günlük hayatta herhangi bir problemi yaşıyorsunuz, profesyonel yardım almaya niyetlendiniz, siz bize geliyorsunuz, terapist teşhis koyuyor. Tamam Yani geçmişte travmaları tespit ediyor. Sonra EMDR psikoterapi yöntemi kullanıyor. Evet sevgili arkadaşlar, EMDR, tamam mı? Bu bir ameliyat Sezin Hanımcığım.
Evet.
Yani şimdi EMDR nedir? Biz, bu bir seans, bu hipnoz aslında ama klasik hipnozda insanda bilinç tamamen yok oluyor. Tamam mı? İnsan komple transa geçiyor. Aynen öyle. Ama EMDR seansında insan hafif transa geçiyor. Tamam mı? Bilinç yerinde oluyor. Terapist sizin travmalarınızı tek tek size hatırlatıyor. Tamam mı? Ve onları biz siliyor diyoruz. Aslında duyarsızlaştırıyoruz. Neden bu yöntem dünyada bu kadar revaçta, çok kullanılıyor? Çünkü bir seansta bir travma yok ediyoruz biz. Mesela diyelim ki siz bana geliyorsunuz, tamam mı? Ve sizin, biz anlıyoruz geçmişte çocukluk döneminde öğretmen sizi sürekli aşağıladı, tamam mı? Ve günlük hayatta siz alıngan insan oldunuz. Diyelim ki ben bu travma aldım. Ve seans sırasında mesela diyelim ki ben size soruyorum, hangi anı hatırlamak hala sizi rahatsız ediyor, değil mi? Ondan sonra siz bu anı odaklanıyorsunuz ve o seans sırasında diyelim ki bunu hatırlayınca seans öncesi biz puanlandırıyoruz. 0-10 arası çok rahatsız ediyor bunu hatırlamak. Bazı insan ağlıyor bile 10 derece maksimum diyelim, değil mi? Seans sonrası olayı insan hatırlıyor ama sıfıra iniyor duyarlılık. Hiç acıtmıyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet, olay var ama beni etkilemiyor artık.
Olay var ama etkilemiyor. Tamam? İnsan üzerinde etkisi kayboluyor sevgili arkadaşlar. Çok etkileyici, çok işe yarıyor bu yöntem ve ben bence yani her insan kendi hayatı şöyle bir nasıl biz check-up yapıyoruz, bir yıl böyle gözden geçirmek lazım ve ne hatırlamak sizi rahatsız ediyorsa illa çocukluk dönemi olmayabilir günlük hayatta. Yani arada sırada böyle bir detoks, ruhsal detoks yapmak lazım. EMDR seans bence insanın günlük hayata da geçirmesi lazım.
Evet. Şimdi burada hemen şu konuya değinmek istiyorum.
Tabii.
İnsanlar da özellikle Türk toplumu içerisinde şöyle bir bakış açısı var.
Evet.
Ben psikiyatristten eğer bir destek alırsam bana mutlaka bir ilaç verecek, gönderecek. Zaten işe yaramayacak mantığı. Aslında bunu tamamen şu an bir kenara koyduk. Aslında o travmaların silinme süreci, kişinin o farkındalıkları ya da o travmanın onun canını acıtmasını engelleyecek hale getirebilecek sadece ilaçla bağlantılı bir süreç değil galiba.
Anladım. Şimdi sevgili arkadaşlar, ben size şunu söyleyeyim. Ben en çok hangi danışanlarla çalışmaktan zevk alırım? Sence? Hangi yaşlarda?
Özellikle ben olsam, hani ben kendim <laughs> bilemiyorum ama
Yok, sen değil, ben. <laughs> Beni tanıdığın kadarıyla sence en sevdiğim yaş grubu?
40'lı yaşlarda.
Daha geç. <laughs> 30-40 yaş arası.
<laughs> 30-40, 30-40.
Sevgiler, neden biliyor musunuz? Yahut da 25-35. Çünkü o ön yargı onlarda yok.
Hı hı.
Tamam mı? Yani biz çok şükür çocuklarımızı iyi yetiştirdik.
Evet.
Şimdi benim kızım da 32 yaşlarında, tamam mı? Ben onun arkadaşları çok seviyorum. Çok bilinçli, tamam mı? Gelişmek çok istiyorlar ve ben psikiyatriste gidiyorum, deli doktora gidiyorum. Eski kuşak böyle konuşuyor.
Evet, eski kuşak böyle diyor.
O insanlar, o çocuklarda öyle bir anlayış yok. Ama çok gelişmek isteyen bir kuşak o.
Evet.
En sevdiğim kuşak o sevgili arkadaşlar.
Y'ler ve Z'ler aslında, değil mi?
Evet ama evet, en zor kuşak 60 yaş, 70 yaş arası. Çok ön yargı var maalesef. Ve gelişmek istemiyorlar. O kuşak dünyayı değiştirmek istiyor.
Evet.
Kendi kompleksleri değiştirmek istemiyorlar ve çok sabit fikirli o kişiler. O tabii ki o zaman terapist de zevk almıyor ki onlarla çalışmak, tamam mı? Şimdi burada şöyle yapmak, düşünmemiz lazım. Siz eğer terapiste gidiyorsunuz ya da psikiyatriste, psikiyatrist her zaman size şunu söyler. Terapi bu işbirliği. Tamam mı?
Evet.
Mesela diyelim ki senin dişin ağrıyor. Sen doktora geliyorsun, değil mi? Doktor sana söylüyor. Ya operasyon olacak, ya antibiyotik kullanmak zorundasın.
Evet.
Ya da eğer antibiyotik kullanmak insan istemiyorsa o zaman gargara yapacak. Size bırakıyor.
Evet.
Biz de aynı şekilde yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Eğer bir kişi bana geliyorsa ve her gün panik atak geçiriyorsa, travmaları da var ekstra, değil mi? O zaman ben o kişiye soruyorum. Günlük hayatta isterseniz eğer ben sizin panik ataklarınızı yok ederim bu ilaç kombinasyonla. Tamam?
Evet.
İstemezseniz süreç daha uzun sürer ve sadece EMDR'la tedavi olursunuz. Kim nasıl istiyorsa.
Aslında tercihe bırakılıyor.
Bu bir tercihtir.
Evet.
Ben asla ve bence profesyonel kişi sadece ilaç kullanmak zor. Böyle bir şeyler yok. Ancak bir insanda psikoz varsa, anlatabiliyor muyum? Bipolar bozukluk varsa, şizofreni varsa, Alzheimer varsa o zaman zaten ilaç olmazsa olmaz.
Olmaz.
Neden? Çünkü bu kimya. Yani kimya kimya ile düzeltmek lazım. Yoksa psikiyatrist illa ilaç kullanacaksın. Böyle bir yaklaşım yok.
Evet. Bu yaklaşımlar artık gün içerisinde günümüz dünyasında değiştiğini çok net farkındayım. Bu noktada da destek almanın son derece önemli olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Kendi farkındalıklarımıza ulaşabilmek, kendimizi tanıyabilmek, öncelikli olarak kendimizi mutlu edebilmek adına.
Tabii ki. Aynen. Aynen öyle. Ve kaliteli hayat yaşamak sevgili arkadaşlar.
Mutlu olmayı, evet.
Şöyle bir düşünün. Diyelim ki sizde köpek var, değil mi? O köpek yahut da kedi var, değil mi?
Evet.
Ve kedi pireli.
Tamam? Siz ne yaparsınız? O pirileri, eskide ilaç yoktu.
İlaç, evet.
<laughs> Bizim bahçeli evde büyüdük biz ve bizim bir sürü kedilerimiz vardı. Ve onların pirileri <laughs> biz kendimiz oturuyorduk ve ayıklıyorduk sevgili arkadaşlar.
Evet.
Neden biz onu yapıyoruz? Kedinin de o pirileri ayıklıyoruz, köpekten o biti.
Bunu rahatlatıyorsun.
Aynen öyle. Hayvana yazık değil mi? Bu pirilerle yaşasın, değil mi? Aynı şekilde sevgili arkadaşlar, bizim olumsuz huylarımız da bizim pirilerimiz, bitlerimiz gibi. Yahut da travmalarımız, tamam mı? Yahut da alınganlık, yahut da başka kişisel bir sorunlar. O zaman düşünmek lazım. Ben bu bitlerle niye yaşıyorum ki? Bana yazık değil mi?
Neden?
Benim kanımı emiyorlar onlar.
Şöyle bir bırak.
<laughs> Değil mi?
Bırak ve rahatla.
Ayıkla.
Evet.
Ayıkla ve rahat yaşa.
Serbest bırakmayı bilmek, tutunmadan yaşayabilmek ve kendini özgürleştirebilmek için bir adım atmak gerekiyor aslında. Bu adımda
Ben şöyle düşünüyorum. Burada metaforu, bu parazitleri çok hoşuma gitti şimdi benim.
evet, çok güzeldi.
Aynen öyle. Birinci kendimize şunu söylemek lazım. Ben niye kendime haksızlık ediyorum? Bu bitlerle yaşıyorum ve bu bitler sürekli beni ısırıyor. Niye ben böyle kendimi yaşamaya layık görüyorum ki? Değil mi?
Acıdan mutlu olmaya çalışıyorum belki de. Böyle de bir şey var, değil mi?
Belki eğer böyle de bir şey varsa mutlaka gitmek lazım. Da doktor sizi o bitlerden de kurtarsın. Ne var burada?
Bir ilaçlasın, şöyle bir temizlesin, arındırsın değil mi?
Detoks, ruhsal detoks sevgili arkadaşlar.
Detoks.
Değil mi? Şimdi çok moda oldu retreat, değil mi?
Evet.
Detoks, İnsanlar böyle sessiz güzel ortamlara gidiyorlar, değil mi?
Bizler yapıyoruz sürekli.
Doğa olsun, meditasyon yahut da yoga olsun, değil mi?
Evet.
İnsanlar artık yavaş yavaş ne istiyorlar? Ruhsal detoks istiyorlar. Bütün bunlar çok güzel şeyler ve bence son zaman bunlar daha da artar, arttı, daha da artacak gelecek zaman. Ama unutmayalım, eğer ameliyat gerekiyorsa ameliyata cesur bir şekilde gitmek lazım. EMDR tam
Ameliyat.
bir ameliyattır tabii ki. Ve bitlerle de yaşamamak lazım sevgili arkadaşlar. <laughs> Hayat güzel yaşamaya değer ama güzel yaşamaya değer.
Güzel yaşamaya değer.
Değil mi?
Keyfini çıkartarak yaşamaya değer.
Aynen öyle.
Ve bunu en kolaylıkla yapabilmek için de kendimize değer vererek yaşamaya değer.
Mutlaka kendinizi hayata değer vermek, sevdiklerinize değer vermek, ana, yani bu anda mutlu olabilmek. Bütün bunlar çok önemli. Ben hepinize teşekkür ederim. Sana çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum. Ben çok teşekkür ederim.
Çok keyifli sohbet oldu Sezinciğim.
Ben de çok keyif aldım. Devam edeceğiz.
Evet, ben sizi sevgili arkadaşlar yeni İzmir'imi çok sevdim şehrime davet ederim.
<laughs>
Yeni misafir olursunuz. Sizin için yine çok farklı farklı program çekmeye biz devam ederiz. Ama sizden bir ricam var. Mutlaka bir videonun altında bana bol bol soru sorunuz. O zaman bu kanalın anlamı oluyor. Çünkü her şey sizin için. Her şey vatan için.
Her şey.
<laughs> Kendinize iyi bakınız.
Hoşçakalın.
İyi günler.